İki hocam buradasınız.
Tamam. Gel.
Herkese merhabalar. UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turunda rövanş maçında yarın akşam Kopenhag'la karşılaşacağız. Öncesinde resmi basın toplantımız. Teknik direktörümüz Sayın Abdullah Avcı ve oyuncumuz Abdülkadir Ömür'le karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi önce maça ilişkin görüşlerini alacağız Sayın hocamızın ve Abdülkadir Ömür'ün ve sonrasında da sizlerin sorularıyla birlikte basın toplantımızı sonlandıracağız. Hocam buyurun.
Evet, herkese merhaba. Hoş geldiniz. İlk maçtan bir gidelim. İkinci maçla ilgili düşüncelerimizi söyleyelim. Bir hafta önce Kopenhag'da çok güzel bir ortamda, atmosferde bütün planlarımızı da yaparak sahaya çıktık. Oyunun ilk gole kadarki olan bölümünde oyun planı, organizasyonu istediğimiz gibi gidiyordu. Sonrasında da yediğimiz bireysel hatadan olan bir gol, bu oyunun içinde olanlar. Sonrasında oyun devre bitene kadar dengeli bir şekilde iki tarafta karşılıklı gitti ki iki tane de pozisyona girdik. Sonrasında da Kopenhag'ın en güçlü taraflarından bir tanesi olan duran toptan ikinci golü yedik. İkinci 45 dakikayı tamamen domine bir oyun oynayarak Bakasetas'ın attığı golle oyunun içinde hem oyun olarak belki kazandık ama skor olarak kazanamadığımız bir oyundan kendi evimize taşıdığımız bir skor oldu. Şimdi yarın akşam burada muhteşem Trabzonspor taraftarının özellikle geçen seneden 1,5 senedir bize ve oyuna gösterdikleri sabırla beraber verdikleri pozitif destek, savunmada ve hücumda verdikleri destekle beraber şampiyonlukla beraber dünyaya milyarlarca kişiye örnek olmuş sevinçleri ve kutlamaları bu seviyenin altına düşmeden tekrar örnek olarak rakibe saygı göstererek ama baskı altına alarak oyuna müdahale olmadan oyuna destek vererek, müdahale olmadan derken şöyle bir açıklama da yapayım ki 1,5 senedir çok inanılmaz destek veriyorlar oynadığımız oyuna. Bazen topu böyle çevirirsin geriye başka bir yerde fırsat aramak için, oyuna tekrar kontrol altına alabilmek için bazen o duyguyla, eskiden kalan bir duyguyla böyle bir oh ne oluyor, geri mi döndü top diye. Rakip bu biraz ister istemez oyuncuyu içeride telaşa sokabilir. Buna hiç gerek yok. Bu bir yeni bir plan içindir, bir fırsat içindir. Tekrar oyuna kontrol eline alabilmek içindir. Çünkü yarınki rakibimiz de bizi ilk maçta da olduğu gibi bekleyen bir takımdı ikinci bölgede. Rakip de özellikle yarın ikinci bölgede bekleyip Bir geçiş. Biz topa sahip olurken savunma güvenliğine dikkat edeceğiz oynarken. Ve duran top en güçlü yanları. Buna ikinci gen yarın bunu kovalayacaklar. Biz de bununla ilgili çalışmalarımızı yaptık. Hazırlıklıyız. Geçen haftadan da pratiğimiz var. En iyi şekilde yarın zihnimizle, fresh bir şekilde, konsantrasyonumuzla yeni bir hikaye, sezon başından beri hedeflerimize ulaşıyoruz. Yeni bir hikaye yazmak için yarın akşam çok güzel bir fırsat var. Bu şehir, bu kulüp bunu hak ediyor. Yarın bunun sonuna kadar. Süre çok uzun. Bunu gene söylüyorum. Oyunda süre çok uzun. Lütfen bu oyundaki süreye dikkat etsinler. İşte maçları görüyorsunuz. 3-0 bir anda 3-2 oluyor. Onun için her dakika, her an önemli. Biz bunu santim santim hesapladık ve böyle hareket edeceğiz. Umarım yarın Trabzonspor için, Trabzon şehri için tarihi günlerden bir gün olacak ve bunun karşılığını alarak Şampiyonlar Ligi'nde olmak istiyoruz. Teşekkür ederim.
Hello everyone, I want to welcome everybody in here to our press conference. Let's talk about the first match first, and then we will continue with the second match. In the first match that we played 1 week ago, we played in a really nice atmosphere. We had all the plans, but because of an individual mistake in the first minutes of the game, we conceded a goal. And then after the goal, the game was going in a balanced way. So the second goal came from the one of the most important sides of our opponent, set piece. We conceded the second goal, and after that, we can say that we maybe lost in the result, but in the game, in the pitch, we were the dominant side. We were dominating the whole second half and the whole game. So tomorrow, we'll be playing in front of our wonderful fans, because with their passions, with their positive support in the defense and in the attack, for the last 1.5 year, we have been showing a great performance, and they have been supporting the team in all the ways, in positive ways. So tomorrow, what I expect from our fans is that, the support that they've been giving always to our players. But tomorrow, I know that our fans, they will not be interfering, because sometimes when the player passes a ball back to defense, it is to find an opportunity on another side. It's to look for another opportunity maybe, because we have plans. So this is what I'm expecting from our fans. And tomorrow we will be playing in a fresh way, because all the team, we are concentrating on this match. The city deserves this, this club, they deserve this. So you can see that we need to have patience, because you can see that, the games that are going 3-0 can be 3-2, in a really quick way. So we have to pay attention to this. We have to have patience. We have to push the players. But I can say that tomorrow it will be a really historical night for the city, for the club, to write a new history.
Öncelikle hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Hocamızın da bahsettiği gibi geçen hafta talihsiz bir sonuç almıştık. Oyunun karşılığını alıp skor olarak karşılığını alamamıştık ama taktiğe sadık kalmaya çalışmıştık. Yeterli süremizin olduğunu düşünüyoruz. Hem maç vaktine kadar hem de maçın 90 dakika belki de uzatmalara gidebileceğini düşündüğümüz zaman futbol bir taktik savaşı ve her, her anı doğru oynamamız gerekiyor. Bu seviyelerde çok basit hata yapmamamız gerekiyor. Çok konsantre olmuş durumdayız. Trabzon şehrine, önce Trabzon şehrine, Trabzon taraftarına, sonra da Türkiye'ye bu gururu yaşatmak istiyoruz ve gruplara kalmak istiyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Duyguları fazla karıştırmadan oyuna ve taktiğe sadık kalarak 90 dakika boyunca elimizden gelen her şeyin fazlasını yapacağız. Ve ümitsiz değiliz. Çok kötü de bir skorda da değiliz. Maçı çevirecek ve galip olabilecek bir atmosferi oluşturacağını düşünüyoruz taraftarlarımızın. Çok büyük desteklerine ihtiyacımız var. Onlar bir ve bizi de hissettikleri zaman 12. adam olarak rakip oyuncuların da bunu kötü olarak hissedebileceğini düşünüyorum. Çünkü Trabzonspor taraftarını bir olduğu zaman biz de onları hissediyoruz ve inanın yarın onlara çok daha fazla ihtiyacımız olacak. Biz de saha içinde tüm Trabzon taraftarı için, camiası için çok tarihi bir maça çıkacağımızın bilincindeyiz. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Umarım turu atlayıp gruplara kalmayı başarabiliriz.
I want to welcome everybody to our press conference. Yeah, the first game was, the result was a bit unfortunate, but we have been loyal to our tactics. We have been loyal to our game plans. But tomorrow we are going to play another match. It's another opportunity. We know that the game will be taking 90 minutes or maybe even extra time. So it's a long time and we have so many opportunities for tomorrow. So football is a tactical fight. We are concentrated on this fight and we are ready. We have our plans. We are always loyal to our tactic. We are always loyal to our style. We want to be in the group stage. And we know that the first result, even though we lost the first game, it will not be so difficult to come back from this result, because we know that with the support of our fans, our 12th man in the pitch, we can achieve anything, because we have seen that the support coming from our fans, the opponent players, the rivals, they also feel the pressure inside of the pitch. And tomorrow, I can tell our fans that we need their support more than ever, and we want to be in the group stage after an historical night.
Teşekkür ediyorum. Sorular varsa buyurun. Mikrofon gelecek.
Salih Yiğit Taka. Hocam Marek Hamšík'le son durum nedir? Sahada görebilecek miyiz? Teşekkürler.
<clears throat> Teşekkür ederim. İsterseniz şöyle sakatlarla ilgili genel bir bilgi vereyim. Sadece Marek üzerinden değil. Herkesin de bu konuda bilgisi olsun. Marek Hamšík de tedavisi devam ediyor. Olumlu gidiyor ama yarın bizimle beraber olmayacak.
Bruno geçen seneden biliyorsunuz Aşil tendonu koptu. Serkan'ın Altay maçında olmuştu. Hüseyin Türkmen de aynı şekilde geçen sene son maçından. Edin'in kolu kırıldı. Bir tek beklemediğimizin süreçte Bakasetas'ın geçen hafta itibariyle oldu. Şu an bu akşam tekrar bir bakacağız ama zor gibi gözüküyor. Yarın akşamleyin daha net bir bilgi olur o konuyla ilgili.
Evet.
So the question was about Marek Hamšík. We will be able to see him in the pitch or not for tomorrow's game. And the answer from our coach was, so Marek, he keeps having his treatment, but it looks like it will be a bit difficult for him to be with us tomorrow. But taking the advantage of your question, I want to express my opinions about the injuries in our team. So as you know, we have Serkan Asan injured, Hüseyin, Edin, fractured arm, and Baka. So about Bakasetas' injury, so we will see tonight again, but we will see how it's going to be. But right now it looks a bit difficult.
Evet. Yunus Bey'e verelim.
Yunus Emre Sel, Sabah Gazetesi. Hocam, öncelikle yarın için başarılar. Hocam, hem Kopenhag maçında hem de son Antalyaspor maçında bireysel hataların sonucu gol ve gollerle sonuçlandı.
Teşekkür ederim.
Sizce bu bir konsantrasyon eksikliği miydi veya bu durumu düzeltmek adına neler yaptınız?
Ya ben önce teşekkür ederim. Öncelikle konsantrasyon eksikliği olmadığını düşünüyorum. Hele bu seviyelerde, o ortamlarda, yani hem ligde hem Avrupa'da yani konsantrasyon bozuk değil. Bu oyunun içindeki hatalardan olabilecek bir parçaları bazen üst üste gelir. Hani Antalya maçında olduğu gibi. Hani belki 1,5 pozisyon vermedik. Skor 5-2. İşte ayağına çarpıyor, önüne düşüyor. Şeyine çarpıyor, bir tarafına geliyor. Yani böyle enteresan bir durum yaşadık. Bunun üzerinde de bireysel olarak da çalışıyoruz. Çalışmıyor değiliz. Ben konsantrasyon olduğunu bu anlamda düşünmüyorum. Bazen özel uluslararası arenada daha çabuk cezalanabiliyorsun. Ligde bazen daha az olabiliyor. Ama bunlar bunun içinde olan şeyler olduğunu düşünüyorum.
So the question was about the last game and Copenhagen match, about the players making individual mistakes, and in the result of these individual mistakes, the team conceding goals. And the response, the answer from our coach was, in these levels, I don't think there will be any loss of concentration, or I don't think there will be any problem about concentration, because sometimes these things happen in football. This is in the nature of this game, because in the last game, you can see that maybe we didn't even give 1.5 position maybe, but the result was 5-2. So as I can assure you that these things, maybe you can make individual mistakes in the league, but you don't get punished too much for that. But in this international level, of course, when you make an individual mistake, they punish you so hard for this.
Ezgi Alp, Güne Bakış Gazetesi ve 61 Medya. Hocam öncelikle başarılar diliyorum. Yeni transferler Bartra ve Bardi'nin takıma adaptasyon sürecini nasıl buluyorsunuz?
Teşekkür ederim.
Sizce alışabildiler mi? Kopenhag maçında da kendilerini kullanmıştınız oyunda daha sonradan.
Son derece iyi gidiyor. Biz oyuncularımızı transfer etmeden veya ettikten sonra da bulundukları kulüplerden bütün verilerini alarak, Antrenman verilerini, sakatlık verilerini, oynadıkları hazırlık maçları verilerini de alaraktan oyuncuyla da iletişim kurarak ikisinden de bir planlama yapıyoruz. Hem Enis'le de hem de Mark'la da aynı planlama üzerinden gittik. Yarın bir aksilik olmazsa ikisinin de sahada olacağını düşünüyoruz.
So the question was about our new players, Marc Bartra and Enis Bardhi. So how is the adaptation process for those new players? And the answer from our coach was they're going really well. So when we get the players, when we sign any player in this team, we get all the data from the teams that they've played before, injuries, friendly matches, trainings, and anything. So, and also we, of course, communicate with the players, with Enis and Mark. This was like this also. We communicated with them. And tomorrow, if there's no problem, I think they will be with us on the field.
Nurgül Günaydın, Futbol Arena. Hocam başarılar tekrardan taraftarla birlikte gerçekten Trabzonspor'a olan inancımız bizim de sonsuz.
Teşekkür ederim.
Ben şunu merak ediyorum.
Sağ ol, teşekkür
Zorlu bir Antalyaspor maçı oynandı. Kafalar Kopenhag'da dendi. Şimdi Kopenhag maçı var ve zorlu bir Galatasaray maçı bekliyor Trabzonspor'u. Zor süreç, sakatlıklar da var. Bu süreci nasıl geçirmeyi planlıyorsunuz? Bir de transferler bitti mi hocam? Kafanızda oyuncu isteği devam ediyor mu?
ederim. En iyi maç en öndeki maçtır. Bir sonrası hiçbir zaman planın içine olmaz. Galatasaray'la ilgili bir gram ne çalışma ne konuşma olmuştur. Yani önünde duran maç en önemli maçtır. Bu hani işte hani bir maç kaybedildiği zaman kafalar orada mı burada mı falan. Yani ben bunları artık zaman tünelinde kaldığını düşünüyorum. Transfer dediniz. Süreç, sakatlıklar var. Bunun içinde olabilen bir şey bu. Hep şunu anlatmaya çalıştım. Oyun organizasyonundan vazgeçmeden buna devam etmek gerekiyor. Bazen oyuncular değişecek ama oyun organizasyonu rakibe göre değişmeyecek, değişecek. Bir o süreci yaşıyoruz. Transfer devam ediyor. Şu an itibariyle yani her günün bir kısmının da onunla hem izleme komitesi de ve biz de yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Başkan ve yönetim kurulumuz da bu konuda son derece çalışmalar yapıyor. En iyisini oyuna, oyun planına uygun olanı içine atmayı düşünüyoruz.
So the question was about this game. We know that it's going to be a really tough game, but we as the fans, we strongly believe in you and the team for this match. But we can see that after this match, you're going to be playing against Galatasaray at home. So how do you think these two games will be? Are you thinking about the next league game also? The answer from our coach was the most important match is always the next one. So we are just thinking about this match because we didn't even think about Galatasaray match. We are fully focused on this match because we are not thinking about anything else. Of course, about this, then the second question was about the new signings. We will be able to see new signings or not. And the answer from our coach was the injuries, of course, and the transfer window is still open. Our president and our board members there and our scouting department, they are fully working on this. Maybe we will see, but we don't know yet.
Hocam Ali Savaş ben, 61saat.com'dan. Yarın için başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Futbolda kendi karakteristik özelliğinizin olduğu gibi çalıştırdığınız takımın da oyun anlamında karakteristik özelliği var. Yarın akşam bu karakteristik özelliği yukarıdan aşağı sıraladığımız zaman ilk 3 hangi özelliğini göreceğiz sahada?
Yani bunun, yani o sorunun şeyini çok açılımını anlayamadım. Bir kere şöyle, ben modern futbolun elindeki oyuncu profiline uygun oyunun, rakibe göre planın ne olduğuna göre çalışan birisiyiz. Haftalık değişiyor bu. Yarın da burada, öyle söyleyecek sözler, karakteristik olarak söylemeyeyim de şöyle söyleyeyim. Yarın da burada topa daha fazla sahip olan, oyunu domine eden, taraftarımızın her zaman yeni transfer olan taraftarımızın bize verdiği sabırlı destekle beraber oyunun süreleri çok uzun. Onun için oyunun içinde hem topa sahip olup hem arayışlar içinde olan, kaybettiği yerde tekrar baskı yapan, az geçiş yiyen, az duran top veren bir takım sabırlı bir şekilde kazanmak için kontrolünü kaybetmeyen, aklını kaybetmeyen, dengeli bir şekilde duran bir takım olmak istiyoruz.
So the question was about the team that's going to be playing tomorrow in the field. Can you name top 3 characteristics of this team that we are going to see tomorrow? And the answer from our coach was, I can tell you that I'm a coach that works in a different way every week, depending on the opponent, depending on the match, depending on the atmosphere and everything. So tomorrow, let me just explain to you how we are going to play. So the team that you are going to see tomorrow from our side, we'll be having the ball possession more with support from our excellent fans. We will be giving less chances of transition, less chances of set pieces to our opponent tomorrow. But as I told you, I'm a coach that works on different styles, that works on the match depending on the opponent and depending on the week that you're playing.
Hasan Tuncer, 61saat.com. Hocam, yarın için başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Şu an Trabzonspor'un lisans çıkardığı 13 yabancı oyuncu var. Geçen sene sistemin önemli parçalarından biri olan Bruno Peres ise bu listede şu an yok. Onunla ilgili gelecek adına bir planınız var mı? Kalacak mı?
Transfer devam ediyor süreç. Sakatlığı da burada değil şu anda, Brezilya'da. Ve süreç geldikten sonra değerlendireceğiz. Dün lisansı çıkan oyuncumuz da ilk Şampiyonlar Ligi'nde Lahtimi olmadığı için yarın da kullanamıyoruz. Bu sirkülasyonlar hep var. Bunun daha sağlıklı kararını transfer dönemi bittikten sonra daha net bir şekilde ortaya koymak daha doğru olabilir. Bazen transfer talep ediyorsun, bazen oyuncu gitmek isteyebiliyor. Bu değişimler, sirkülasyonlar daha fazla olabiliyor. Transfer döneminin bitimiyle beraber bunları daha sağlıklı biçimde konuşmak daha iyi olur.
So the question was about the foreigners that our team has. Right now, Trabzonspor has 13 foreigners with license. I would like to ask about your Brazilian player, Bruno Peres. I would like to know how is his injury and if he's going to be on the list that you will give to the federation. So the answer from our coach was the transfer window is still open. He's not here, he's in Brazil now, but he will come back here. When he comes back here, we are going to talk to him. We are going to see how it goes. We are going to see how he feels. So after we are going to decide, because you never know until transfer window is closed, because sometimes you tell them that you need a new player, maybe you want a new signing. Then sometimes the player comes and tells you that he wants to leave. So you never know until transfer window is closed.
Hocam Tuncay Lakot, Haber 61. İlk maçın basın toplantısında da ifade ettiğiniz gibi Avrupa'da oynama alışkanlığını eline almış bir Kopenhag maçını değerlendirdiniz, analiz ettiniz. 2-1'lik skorla Kopenhag'dan döndünüz. İkinci maç özelinde sürekli oyun tekrarını, saha içerisinde oyun değişkenliğini yapmak için mücadele eden bir Abdullah Avcı profili var. Yarın yine oyun değişkenliği içerisinde olacak ama sistem anlamında farklı bir Trabzonspor izleyebilecek miyiz bu açıdan? Teşekkürler.
Sistem, teşekkür ederim. Sistem anlamında derken formasyon olarak mı? Yani 4-2-3-1, 4-3-3 gibi mi şeyi, yani onu soruyorsunuz. Şimdi bazen oyunda yani öyle müdahaleler olmak zorunda oluyor ki santimler, adımlar önemli. Biraz da bunu biz ekip olarak böyle çok fazla yaşayan birisiyiz. Bazen kendime de, hatta oyuncuya da acaba çok mu sıkıyorum falan diyorum. Çünkü hep oyunun içinde olmak, müdahale etmek. Geçen hafta bir iletişim bozukluğu yaşadık sahanın içiyle. 5 dakika topu alamadık dağılımda. Onun için hep içinde olmak istiyoruz. Formasyonumuzda geçen haftadan bir değişiklik olacağını zannetmiyorum. Akşam yatıp sabah kalkıp başka bir şey düşünmezsem geçen haftaki formasyondan devam edeceğiz. Onun içindeki detaylar olacak. Ufak tefek detaylar olacak.
So the question was about the first match, was about the press conference that we have given. In the press conference, our coach, he had said that our opponent, they have the tradition, they're used to playing in European competitions. So I would like to ask about the formation that you are going to use tomorrow. We will be seeing the same formation or not? And the answer from our coach was sometimes in this job, in this game, the centimeters, they count. Sometimes the steps that you are taking, they're making a difference. So in terms of formation, if I don't get any other idea until tomorrow, maybe you'll be able to see the same formation. But sometimes I'm just thinking about myself because I'm the coach that thinks about those things, the formations, the systems and everything. Sometimes I'm just thinking maybe I'm just pushing too much for myself or the players or not. Because in the last match, because of a misunderstanding or miscommunication inside of the pitch, we couldn't get the ball for 5 minutes. So these things are really important in football, but we will see tomorrow how the formation is going to be.
Abdülkadir, öncelikle başarılar dilerim. Trabzon'da Trabzonspor forması altında Şampiyonlar Ligi'nde forma giyeceksin. Şampiyonlar Ligi müziğini dinlemek sana neler hissettiriyor? Ve bu büyük arenada mücadele etmek sana ne gibi duygular kaplıyor?
Teşekkürler. Yani her röportajımda dediğim gibi Trabzonspor'un altyapısında uzun süre forma giydikten sonra ilk 16 yaşındaki röportajımda da belirtmiştim. Tek hayalim, amacım öncelikle Trabzonspor'da şampiyon olmak diye. Bunu Allah'a şükürler olsun ki Allah bize nasip etti. Hocamızla beraber tarihe biz de girebildik. Bu bizim hayalimizdi. Tabii ki şehrin de Şampiyonlar Ligi müziğine ihtiyacı olduğunu biliyorduk. Ki şampiyon olduktan sonraki süreçte biz de zaten Şampiyonlar Ligi maçını düşünmeye başlamıştık aslında. Çünkü acaba Şampiyonlar Ligi'nde kimle eşleşeceğiz? O müziği tekrar burada duyduktan sonra tüylerimiz diken diken olacak mı diyor. İlk maçta bunu yaşamıştık. O müziği duyduktan sonra tüm arkadaşlarımızla beraber farklı bir ortam. Çok büyük bir arena. Herkesin hayal edip de oynayabileceği bir arena. Biz de buradayız. Çok heyecanlıyız, gururluyuz. Tüm her şeyimizle beraber yarın tekrar o müziği duyduktan sonra maçın sonuna kadar hocamızın dediği gibi taktiğe sadık kalarak hem Trabzon şehrine hem taraftarımıza çok büyük bir hediye vermek istiyoruz. Bireysel olarak da dediğim gibi tamamen bir gurur. Bunu yaşadığım için, Trabzonspor'la yaşadığım için çok mutluyum.
So the question was about the Champions League music. How do you feel when you hear this Champions League music? And the answer from our player was, in every interview I tell the same thing, because when I was 16 years old, I had given one interview and I said that I wanted to play in the Champions League with my team and I want to be champions with my team. And thanks to God, we achieved this with our coach. Thanks to God, we took our part in the history. And we know that this city, they deserve to be in this arena. This city, they deserve to be in this competition. And tomorrow we will be giving everything, because it's a dream to play in this kind of competitions for every player. If you ask any player, they will tell you that it's a dream to play in this competition. So we want to give the best gift possible to our fans tomorrow by being in the group stage.
Hocam Ahmet Can Kaplan Ajax'a transfer oldu ve ona Trabzonspor'da A takımda ilk formayı veren isim sizsiniz. Onun transferiyle ilgili daha önce hiç konuşmadınız. Neler söylemek istersiniz?
<laughs> Öncelikle teşekkür ederim. Trabzonspor'a geldiğimde de şöyle bir ifade kullanmıştım bu yörenin insanı olarak da, verimli topraklar diye. Bundan evvelki sürelerde de çıktı. Şu anda yanımda da <clears throat> bu kaynaktan gelmiş, bu duyguları yaşamış, özel, yetenekli oyuncu. Ahmetcan için bir kere öncelikle Trabzonspor altyapısına verdikleri, herkesin verdiği emekten dolayı teşekkür edelim. Ve geldiğimde A takımdaydı.
Ekibe de şu ifadeyi kullandım. Bunu daha evvelden de bir yazın röportajımda söylemiştim. Harika bir fiziği var. Verdiğini alabiliyor. Çok iyi bir sol ayak. Bu Trabzon'un yüzü olması gerekiyor dedik. Ve sene bittiğinde 2003'lü olarak da o duyguyu, <clears throat> altyapıdan gelmiş şampiyonluk duygusunu en genç yaşta yaşayan birisi olarak yazdan beri bu süreç vardı. Onun için bir sezon başı Ahmet Can'ı planların içinde bir türlü koyamadık. Yani eğer satmayacaksa, kalacaksa belki onun üzerinden sadece bir plan yapabilirdik. Bu aynı zamanda da Trabzonspor'un kasasına girecek ve Trabzonspor'un markasına, altyapısına, şehrine katkı sağlayacak bir duruma müsaade ettik. Harika bir durum. Çok mutluyuz. Bunun sayısını çoğaltmak öncelikle amacımız. Onun da yapması gereken, yeterli değil. Giderken birçok şeyde nasihatta da bulunduk. Yapması gereken birçok şey var, geliştirmesi gereken birçok şey var. Mutluyuz. Yani sezon başından itibaren hedeflerden bir tanesiydi. Ömür'ün de için geçerli. Diğer oyunculardan en azından bir tane oyuncuyu yollayabilmekti. Kupa almaktı. Bunu yapabilmekti. Lige iyi başlangıç yapabilmekti. Şampiyonlar Ligi önümüzde yarın akşam bir hikaye, yeni bir hikaye yazmak için çok önemli fırsat var. Umarım yarın akşam da bunu gerçekleştirip kısa vadedeki bütün hedeflerimize ulaşmış oluruz.
So the question was about our ex-player Ahmetcan Kaplan, who left for Ajax. So the player, he debuted with you. His first match with Trabzonspor jersey was with you. So what do you want to say about him? What do you want to say about his transfer? When I came here, in one interview, I had said that this source, this city is so strong, it can give you so many talented players. We have one example in here, and we have Ahmetcan also. When I came, he was also in the A team, and I said, when I saw him, the first opinion that I got was an exceptional physique, and he was a really good lefty, and also everything you tell him, he could understand, and he can give you much better than maybe many players. But what I said was that he had to be in the stage, and also with his transfer, Trabzonspor got an economical income, which was really important. But this is important because when he left, when I had a chat with him, I had also told him that there were many things that he needs to develop. There are many things that he needs to get better, but he's such a player that can understand you, that will be much better in the upcoming years. And also we know that in the start of the season, we said that we had many objectives, starting well to the league, getting the Super Cup, playing in the Champions League. Most of the things that we have achieved until now, and we will continue tomorrow with the Champions League.
Evet. <clears throat> Başka sorumuz var mı? Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkürler.